Şu kırmızı noktalarla işaretli yerler. Bakın Türkmenlerin yaşadığı yerler. Köylerdir, kasabalar. Hama'da, Humus arasında, Tartus bölgesinde. Şimdi Lazkiye yazıyor ya, Hatay'ın hemen güneyi. Bayırbucak bölgesi bakın.
Hı.
Orada yoğun bir şey var.
Öyle mi?
Türkmen tabii ki. Ama Halep Türkmenleri, yani hani hem tezimize konu olan hem de Osmanlı kayıtlarında bizim baz aldığımız aşiretleri içeren bölüm bu kare içine, dikdörtgen içine aldığım bölgedeki Türkmenler. Hani bir kısmı şu an Fırat Kalkanı operasyonu sınırları içinde, bir kısmı da PYD'nin kontrolünde şu an.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama bakın Dera'da var, Kuneytra'da var, Şam'da Hayyül Etrak var, Türk mahallesi var.
Şam'da.
Tabii Şam'da ben orada yaşadım aylarca mesela. Türkçe konuşuyorlar ama Halep merkezdeki Türkmenler gibi. Yani günlük yaşamlarına Arapça da hakim olmak zorunda çünkü bir Arap toplumundalar.
Tabii.
Ama Hayyül Etrak diye, Türk mahallesi diye ayrı bir mahalle var ve çoğunluğunu Türkler oluşturuyor. Gittiğinizde hani bakkaldan Türkçe bir şey alabilirsiniz. Hiç Arapça bilmeseniz o mahallede bir yıl çok rahat yaşarsınız. Hiçbir şeye ihtiyacınız olmadan. Halep'te de öyle. Hüllük Mahallesi de öyledir. Yani Halep'te gittiğinizde işte bakkaldan Türkçe bir şey isteyin alabilirsiniz Hüllük Mahallesi'nde. Teşekkür ederim.
Çalıştığınız.